Herkese selamlar, herkese merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte Mart ayında kar yağar mı sorularına cevap vermeye çalışacağım. Çünkü bugün güncellendi ve güncelleme nispeten önceki güncellemelere göre daha güzel çıktı gibi diyebiliriz. O yüzden Mart ayında kar yağar mı sorularına cevap vermeye çalışacağım. Vaktinizi de almaya çalışmayacağım. Yani vaktinizden çalmayacağım. Akıcı bir şekilde hemen videomuza geçelim. Videoyu durdurup şu anda like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi yakın vadede Hakkari çevreleri yoğun kar yağışı alıyor. Hakkari ve Şırnak'ın doğu ilçeleri yoğun kar yağışından etkisini alıyor. Gerçekten yoğun bir kar yağışı olacak oralarda. Sonra 6 Mart, yani 6 Mart hangi güne geliyor? Cumartesi hafta sonu itibariyle ülkemize böyle bir sağanak yağışlı sistem gelmiş gelecektir. Bu yine Trakya'dan giriş yapıyor tabii ki. Bursa çevrelerinde sağanak yağış ama yüksek kesimlerinde gördüğünüz gibi Uludağ Kayak Merkezi gibi yerlerinde kara çevirmiş kendini. İstanbul çevreleri, işte Batı Karadeniz'in ilçeleri, illeri bu sağanak yağışlı sistemden etkilenecektir diyebiliriz. Tabii ki ilerlediğimiz zaman Doğu Karadeniz'in iç kesimleri gerçekten güzel bir kar yağışı alacak. Yoğun kar yağışı şeklinde diyebiliriz ama iç kesimleri. Kıyılara şu anda sağanak yağmur vermiş. Samsun'un iç kesimleri, yani Batı, Orta ve Doğu Karadeniz'in iç kesimleri gerçekten güzel bir kar yağışı alma ihtimali var. Sonra böyle bakacak olursak Elazığ civarlarına biraz kar yağışı vermiş. Hazarbaba Kayak Merkezi'ne özellikle vermiş kar yağışını. Sonra Malatya'ya vermiş birazcık kar yağışı. Tunceli'ye, Bingöl'e vermiş. Ve bu da kendini oralardan Erzurum'a doğru kaydırmış. Yani doğuya taraf kaydırmış iyice. Muş'a doğru, Ağrı'ya doğru kaydırmış. Oralarda da yoğun kar yağışı olması bekleniyor. 8 Mart itibariyle tabii ki değişime açıktır. Bunu her zaman ifade edelim. Belirtelim. Hakkari civarlarında yine tekrar bir kar yağışı olması söz konusu olabilir. Diyarbakır'a sağanak yağmur vermiş. Fakat yüksek kesimleri kar yağışından nasibini alabilir, etkilenebilir diyebiliriz. Kayseri civarlarına böyle kar yağışı vermiş. Sivas civarlarında da böyle bir kar yağışı olma ihtimali söz konusu olabilir. Yine Erzurum'a yoğun kar yağışı vermiş. Ağrı, Kars, Iğdır'a yoğun kar yağışı vermiş. Ve Doğu Karadeniz'in iç kesimleri bu sefer böyle Giresun'a falan da, yani kıyı kesimleri illerine de birazcık kar yağışı verme ihtimali var. Yani kar düşme olasılığı da var. Fakat dediğim gibi kıyılarda sıcaklık birazcık daha fazla olduğundan dolayı yağmaya da bilir. Dediğim gibi her zaman değişime açıktır.
Gördüğünüz gibi 12 Mart itibariyle 10 Mart'tan sonra gerçekten güzel bir sistem var. Birçok yere sağanak yağmur bırakıyor. Özellikle İstanbul, Bursa civarlarına, İzmir civarlarına, Çanakkale civarlarına. Ama iç kesimlere doğru ilerledikçe bu kendini kar yağışına çevirmiş durumda gördüğünüz gibi zaten. Ve bu kar yağışından etkilenecek iller arasında Sakarya var, Bolu var, Çankırı var. Ankara birazcık daha kuzey ilçeleri etkilenebilir. Konya yoğun kar yağışı alacak. Gördüğünüz gibi yoğun kar göstermiş tam şu görüntüde Konya'yı. Sonra dediğim gibi Kayseri'ye vermiş kar. Maraş'ın birazcık daha yüksek kesimleri etkilenebilir. Ama merkez o kadar etkilenecek diye tahmin etmiyorum. Ama dağları gerçekten güzel etkilenme olasılığı yüksek. Sonra Karadeniz'in iç kesimleri ve nasıl desem böyle Batı Karadeniz illerinin, yani Sakarya dediğim gibi Sakarya ve Bolu'da etkilenecektir bu kar yağışından. Ve sonrasında gerçekten Suriye tarafından giren karasal iklimin etkisiyle birlikte iç kesimlerde kendini kara çeviren yoğun bir kar yağışı söz konusu olabilir. Özellikle Kayseri, Sivas, Tunceli, Sivas, Tokat, Erzincan civarları gerçekten yoğun kar yağışı alacak. Erzurum ve Muş da yoğun kar yağışı alacak iller arasında yer alıyor. Gaziantep'e sağanak yağmur vermiş. Hatay gerçekten sağanak yağmur alıyor. Yani nasıl desem sel ve su baskınlarına karşı, sel risklerine karşı dikkat edilmesi gerekli olduğunu düşünüyorum. Fakat bu uyarıyı şimdiden yapmayalım çünkü 19 Mart'tan bahsediyoruz. 19 Mart'a daha 15 gün var. O yüzden bu görüntü çok değişecektir. Yani şu gördüğümüz görüntü çok fazla değişecektir. O yüzden 2-3 gün kala tekrardan yine gelişmeler oldukça paylaşacağım ben size. O yüzden de kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açarsanız da sevinirim. Çünkü bildirimleri açarsanız bu şeylerden, kar yağışı şeylerinden, yağmur şeylerinden haberiniz olabilir. Dediğim gibi aslında bu sistemlerde kar yağışı, yani yağış olarak herhangi bir eksikliğimiz yok. Fakat Mart ayının gelmesiyle birlikte hani sıcaklıklar biraz daha yükseliyor ya Mart'ta. O yüzden işte sıcaklıklar yükseldiğinden dolayı birçok şehire kar düşer fakat tutma anlamında, çünkü sıcaklık yüksek olduğundan dolayı yani tutma anlamında sıkıntı yaşayabiliriz veya düşmeye de bilir. Mesela o yüzden Diyarbakır'a falan düşmeyebilir. Çünkü şu sıcak hava dalgası, nasıl desem böyle Suudi Arabistan'dan gelen sıcak hava dalgası kendini doğu güney bölgelerinde etkisini gösteriyor. Bu yüzden işte buralarda yağış olsa bile yağmur şekline çevirebilir. O yüzden sıcak olduğundan dolayı aslında bizim soğuk hava dalgasına ihtiyacımız var. Mesela burada mesela herhangi bir kar yağışlı sistemde mesela Bolu kar tutar. Bolu kar tutabilir, Sakarya kar tutabilir, Ankara kar tutabilir. İşte yağış olarak herhangi bir eksiğimiz yok. Az önce de gösterdim zaten, arada bir gelen yağışlarımız var. Ama dediğim gibi mesela çok sıcak, yani mesela çok sıcak oluyor. Mesela bu Hakkari civarlarında şey vermiş. Çok fazla sıcak vermiş ama neden? Oralara kar yağsa bile tutar. Çünkü neden? Oraların yükseltisi fazla. Oraya ne kadar sıcak gelirse gelsin kar yağarsa tutar. Yükseltisi fazla. Zaten 0 metre civarlarında, yani 100 metre 200 metre civarlarında böyle sıcak olur, tutmaz. Fakat dediğim gibi Hakkari normalde 1600-1700 rakım üstlerinde, o yüzden kar yağsa çok rahat tutar. Buradaki sıcak hava dalgası onu alakadar etmez. Yani bunu da belirtmiş olalım. Hemen şeyimize geçelim, YouTube kanalımıza. Bizim YouTube kanalımıza da like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hani karın bitmesiyle birlikte, aslında kar bitmedi de yani Mart'ın gelmesiyle birlikte diyelim. Bizim de izlenme sayılarımızda bir düşüş oldu. Hani millet artık daha kar yağmaz düşüncesine girdiğinden dolayı olduğunu düşünmekteyim. Bizim kanalımıza da like atıp abone olursanız sevinirim. Takip ederseniz de gelişmelerden haberdar olursunuz. Çünkü gelişmeler oldukça size bu kanal vasıtasıyla paylaşmaya devam edeceğim. Yine Mert Baran Altuntaş, namı değer hava durumu arkadaşlar. Onun kanalına da like atıp abone olursanız sevinirim. O da siz destek verdiğiniz sürece nasıl desem, siz destek verdiğiniz sürece size içerik üretmeye devam edecektir. Şimdilik gelişmeler bunlar. Videoyu buraya kadar izleyenler varsa 22 yazmanız yeterli. 22 yazan herkese kalp koyacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.